Hepinize günaydın. Ee, şimdi ben bugün neler olacak onu kısaca anlatayım. Arkadaşlar buradan yola çıktıktan sonra on beş dakika sonra e, tahminen bir şelaleye varacağız. O şelalenin altında da büyük bir kazanı var. Ee, normalde Toparlar Şelalesi turu oraya kadardı. Ana briefingde söylemiştim. Biz bunu ekstrem grubu için uygun bulmadık. Ve biraz ekstremleştirdik. on beş dakika sonra vardığımız o şelaleden yukarı yaklaşık yarım saat daha gidiyor. Ve orada kayaya çakılı botlardan emniyet alarak aşağı ineceğiz. Şimdi ee, burada elli beş yaklaşık altmış kişi var. Dün Ringo'da başınıza ne geldiğini biliyorum. Ekmek kuyruğu gibi o sıra bitmedi değil mi?
Evet.
Ortalama bugün her kişinin, bir kişinin ipten aşağı inmesi beş dakika sürecek. Şimdi ben diyorum ki iki tane planımız var. Bir tanesi şelaleye vardığımız zaman grubu ikiye bölmek. İşte bir yirmi kişi diyelim ki şelaleye insin, kırk kişi bizde gelsin.
Güzel fikir, ben beğendim.
O kırk kişinin yirmi kişisi inişini tamamladığı zaman bizden birisi onları alsın. Şelaleye indirsin, aşağıdakini alıp yukarı getirsin. Bu inip gelme süresince diğer yirmi kişi de inmiş oluyor. Onu da döndürmüş oluyoruz.
Güzel.
Herkes bunu anladı mı?
Evet.
Bu birinci şıktı. İkinci şık, hep birlikte yukarı gitmemiz. Yukarıda da yüzecek bir yer var. Yukarıda tamamen gölge. Bütün grup birbirini görerek de hani inenleri düzgün olarak aşağı şelaleye indiririz. Yukarıda kalanlar yukarıda yüzer vesaire. Geçen haftakiler mesela ikinci şıkkı seçti. Direkt herkes yukarı gitti. Tamam. Şimdi e, ben hiçbir şekilde sen kal sen git diye bir ayrım yapmayacağım. Şimdi biraz sonra yukarı doğru yürüyeceğiz. Mesela şu anda grubun bir kısmı oturdu. Dün gece de ne kadar yoruldunuz bilmiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim.
Çok dinleneyim abi.
Bugün e, zor bir gün değil. Yani çok yürüyeceğimiz, çok yorulacağımız bir gün değil. Toplamda maksimum kırk beş elli dakika yürünecek yukarı doğru. E, yarım saatte de inilecek. Ve bir tane de ipin işi var. Bugün aslında yarı dinlenme biraz da...